Dair en azından. Bugün laf etmeyeceğim çünkü e, dediğim gibi geç kalkacağım için.
Ba-ba-dum, ba-ba-dum, ba-dum, ba-da-ba-dum, ba-ba-dum. Woke up in your new apartment in your twin-sized bed. Coffee starting, don't remember much. All I know is that you talk too much. Time to go. Ba-ba-dum, ba-ba-dum, ba-dum, ba-da-ba-bum, ba-ba-dum. You've got those big blue eyes, drive me crazy, make me fantasize about you, baby, and you smell so sweet, like fresh picked daisies. Call me Dahmer, 'cause your heart's so tasty. Ba-ba-dum, ba-ba-dum, ba-dum, ba-da-ba-bum, ba-ba-dum. And I watched you break like glass you shattered. I said it's my mistake.
Herkes kahvaltısını kendi hazırlıyor. Ben yumurta kırıyorum. Pelin yulaf yiyor.
Yeter mi bu kadar bakayım? Tamam.
Güzel oluyor. Bugün bıktım vallahi, sıcaktan uyuyamıyorum gece.
Evet. Gece sıcaktı ama sabah serinledi.
He, sabaha karşı serinledi, o zaman üşümüşüm işte. Ama düşün.
Dokuz, Antalya otuz bir derece, Diyarbakır otuz üç nokta dört, Sivas yirmi dört nokta yedi derece. E, bu değerlere doğru bir iniş olacak. Yani pazardan itibaren artık İstanbul'da öğle saatlerinde daha yirmi dört olabilir yarın. Ankara'da sıcak dikkatli olmak gerekiyor. Ankara yine Karabük, e, Bolu tarafı.
Batı Karadeniz genelinde sağanak yağmur var.
Be careful, because I cut, I nicked myself the other day.
I know, I'm kind of scared.
Hey, chef, do you want to cut this up for her?
I'll do it, Mama.
Günaydın. Biraz geç bir günaydın oldu, farkındayım. Saatlerimiz on buçuğa doğru gelmekte, görüyor musunuz? Ters görüyorsunuz ama olsun. on buçuğa doğru gelmekte. Toplamda bir buçuk saatlik bir çalışma yaptım. E, yemek yedim gördüğünüz gibi. Yemekten sonra da dört test e, T Y T matematik çözdüm. Şimdi bir yandan onları kontrol edeceğiz. Bir yandan da birazcık sohbet edelim istedim. Bugün gördüğünüz üzere gerçekten oldukça erken uyandım. E, çünkü son günlerde on birden önce kalkamıyordum. E, Cuma vesilesiyle artık üzerimdeki ölü toprağı atmak istedim. Çok şükür e, bugün bunu başardım. Keyifli bir sabah oluyor. T Y T matematik ve işte paragraf problemle başlayan bir sabah ne kadar keyifli olur şüpheli ama dediğim gibi artık alışmaya başladığımı fark ediyorum. Son günlerde çünkü biraz adapte sorunu yaşıyordum. E, sadece sizinle ilk günümü paylaştım ama sonraki günler gerçekten e, ders çalışma açısından benim için pek iyi geçmedi. Bu haftaki programın biraz gerisindeyim. Bu yüzden e, hızlanmamız gerekiyor. O yüzden bu sabah dediğim gibi birazcık artık erken uyanıp e, günlerimi düzene sokmak istedim. Bugün aynı zamanda sporumuz da var ama artık spora giderken bugün itibariyle en azından vicdan azabı çekmeyeceğim. Çünkü e, dediğim gibi geç kalktığım için spordan önce çok az çalışabiliyorum. Spordan sonra da yorgunluğum oluyor ve e, birazcık moralim bozuluyordu bu duruma. Ama artık bugün itibariyle toparlanacağız inşallah. Evet, kontrolü bitirdim. Ben yapamadığım sorulara bakayım. Bu arada faktöriyele geçmek üzereyim. E, T Y T Matematik'te de oradayım. Sadece soru bankası üzerinden ilerliyorum. üç, dört, beşi çözüyorum. Bunlardan da böyle kısa kısa bahsetmiş olalım. Şimdi ben bu yapamadıklarıma bakayım. Sonrasında ya geometriye geçeceğiz ya da biraz mola vereceğiz ama mola vermek istemiyorum. Mola verdim hem de yarım saat. Saatlerimiz gördüğünüz üzere on bir oldu ve benim bir buçuk saatlik bir çalışmam var şu anda. En son T Y T Matematiği çözdükten sonra bir molanın ardından A Y T Matematik'ten devam edeceğiz. Onda da yine üç, dört, beş çözüyorum. Şu anda polinomlardayım. E, polinomlardan beş testim kaldı. beş test sonra ikinci dereceden denklemlere geçiyoruz ve benim hatta buna geçmiş olmam gerekiyordu. Bugün ikinci dereceden denklemleri çalışmam gerekiyordu. Ama bir günlük bir gerideyim. E, sorun değil, yarın geçerim. Daha fazla soru çözerim. Bugün bu beş testi şimdi çözüp e, polinomlardan tamamlayacağız.
Ee, bir buçuk saatlik bir ders periyodu yapalım diyorum. on iki buçukta tekrar bir mola veririz. Dediğim gibi kendimi böyle çok fazla yormamaya çalışıyorum. Ee, bir buçuk saat sonra, e, bir buçuk saatlik etütten sonra görüşmek üzere.
The drink you spilt all over me. Lovers spit left on repeat. My mom and dad let me stay home. It drives you crazy getting old. We can talk it so good. We can make it so divine. We can talk it good, how you wish it would be all the time. The drink you spill all over me, lovers spit left on repeat. My mom and dad let me stay home, it drives you crazy getting old. The drink you spill all over me, lovers spit left on repeat. My mom and dad let me stay home, it drives you crazy getting old. This dream isn't feeling sweet. We're reeling through the midnight streets. And
Yağmur başladı ben spordayken. Şimdi eve dönüyorum.
Under the boughs where the shadows play, the wind hums songs at the break of day, whispering.